Türkiye Lider Marka Ödülleri törenine hepiniz hoş geldiniz. Yılın Lider E-Dönüşüm Markası.
Evet. Ödülün sahibi E D M Bilişim olurken ödülü almak üzere şirketin icra kurulu başkanı Özcan Ermiş'i alkışlarınızla lütfen sahneye davet ettik. Hoş geldiniz Ersin.
Alkışlar Özcan Bey için.
Hoş geldiniz. Hemen takdim edelim. Yine ben yardımcı olayım, mikrofon tutayım isterseniz. Tamam.
Ben organizasyonu düzenleyenlere ve değerli katılımcılara çok teşekkür ederim. Firmamız E D M, altı yıllık bir firma. İtalya, Türkiye ve Rusya'da hizmet veriyoruz. yüzde yüz Türk sermayeli firmayız. Ee, sektör olarak büyük başarılar imza atıldı. E-fatura, elektronik imza, kayıtlı elektronik posta. Şöyle özetleyebilirim. Bugünkü değeriyle altı yılda elli milyar T L katkı sundu ekonomiye ve yılda da yirmi beş milyon ağacı kurtarıyor. Teşekkür ederim.
Biz de size teşekkür ediyoruz ve kutluyoruz ödülünüzü takdim ederken.
Tebrik ediyoruz.